Gençler, Ejderha Hesap serisinde kaldığımız yerden iki ejderhamla birlikte devam ediyorum arkadaşlar.
Yoo, in oradan in!
Oğlum bir dakika he.
İki ejderha diyor bir de yüzsüz.
Nasıl yüzsüz?
Ejderhamızı geri ver.
Sus be. O benim ejderham.
Yoo!
Hakkımla aldım. <laughs> Geçen video...
Durun! Durun! Bunu bu şekilde çözmeyeceğiz.
Yürü be.
Adaletle çözeceğiz.
Poyraz, Kayra.
Birlikte çözeceğiz.
Arkadaşlar.
Maaşlarını bugün verdim o çocukların, bugün bizdenler.
Hayır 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 hayır. Arkadaşlar geçen videoyu eğer izlediyseniz gördünüz ki en güzel ejderha kulübesini yapan ben olmuşum.
Rezilliği gördünüz, rezilliği.
Yorumların hep
Yuuu!
Yorum, yorumların hepsini tek tek okudum ve demişsiniz ki Buğra abi senin hakkın. Bir de üstüne üstlük yetmeyip demişsiniz ki muhtar sen olmalısın. Bu yorumları yazan herkese
Yalan söylüyor.
Yalan.
Yuuu!
Reddediyoruz.
Chat bu kadar da olmaz chat.
Yuh.
ya
Taraflı olmayın, adalet.
arkadaşlar
Patlatırım la burayı.
Yürü be Simay be.
gecenin ışığı benim hakkım. Yumurtadan çıktı. Onu aldım kafesine koydum. Görüyor musunuz?
Nasıl?
Bu benim.
Yavrucağı kafeslemişler.
Arkadaşlar, kafese sokulan son ejderha bu olacak.
Bugün kendime yeni bir ejderha seti yapacağım. Asla ama asla adalet yerini bulamayacak. Buldu adalet yerini.
Evet, hapis temalı bir ejderha seti olacak.
Arkadaş.
Hepinizi bugün yapılacak olan mahkeme salonuna davet ediyorum.
Asla öyle bir şey olmayacak. Ebat'naki gitmeyecek.
Ya sen gelirsin ya da zorla götürürüz. Yakalayın onu.
üç, iki, bir at.
Asla asla asla
At.
Gel.
asla ejderhamı bana
Gir şuraya.
Dur. Gir lan gir.
çıkarttıramayacaksın. Lan gel buraya ışın.
Lan ben düşeceğim şimdi.
Şimşeğin öfkesi varken beni hiçbir kuvvet adalet.
Ya veletler, siz ne enayisiniz ya.
Patlatırım seni.
Bir adamı yakalayamadınız ya.
Bakın ada
Bronzulu yakalar.
Konuşma Nagi.
Aa, adaletin üstünde dururken bana asla hiç kimse bir şey yapamaz.
Aa! Yok yok yok.
Gel oğlum buraya. Seni asla...
Herkes adalet sarayına çabuk.
Adaleti burada bir tek ben sağlarım arkadaşlar.
Bana bak, gözlerime bak.
Aa!
Yapamazsın Burak'a.
Şey, canını yakarız.
O bak ö, ö, bir şey diyeceğim.
Canını oğlum yakmayın lan, beni yakıyorsunuz, yargıcı yakıyorsunuz.
Eğer eğer e, e, eğer bir dakika bir dakika bir dakika.
Atın.
Aa!
Ha.
Yakaladık işte, ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Burak'a bizi dinleyeceksin.
Eğer eğer beni öldürseydiniz bu seriden giderdim. Ejderhalarımı da...
Öldürün lan. Şaka şaka.
Hayır lan öyle bir şey yapmayın.
<laughs>
Adi miyiz o kadar?
Erken erken sezon finali diye düşünmüştüm. Bu köyde adalet sağlanacak bugün, tamam mı? Çaldığın, hapse attığın, onu kilitlediğin son ejderha olacak o ejderha, tamam mı?
Asla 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 öyle bir şey olmayacak. Asla.
Ve büyük beklenen mahkemeye hoş geldiniz.
Bir şey diyeceğim.
Hoş bulduk.
Bir, bir durun lan.
Senin burada ben izin vermediğim sürece konuşmaya hakkın yok.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Sus Burak'a.
Zorla beni kafese attınız ve zorla beni
Zaten sen kabul etmeyeceksin. Biz kabul ettireceğiz. Doğru muyum?
görüyorsun. Bakın.
Evet, sen de ejderhayı zorla.
Doğrusun.
İşte bu.
Doğrusun.
Doğru.
Bütün halkın Nefretini, kinini ve kötü sözlerini toplamış olduğun davranışından dolayı bugün yargılanıyorsun. Muhafızlar dikkat edin. Kaçmaya yeltenirse tez vurun kellesini.
Tamam hakim bey.
Bugün bana bunu yapan yarın size neler yapar. Kendi kendine adalet sağlıyor. Kendi kendine hıçkıdın babasının rolünü yapıyor. Çıkar üstündeki seti.
Onu biz seçtik.
Biz seçtik onu biz. Senin gibi kendi kendine muhtar ilan etmedi.
Niye benim abi...
Ben seçilmiş kişiyim.
Ya yürü git, seni Bahar ve şey, Bahri seçmiş. Çünkü onların güya ejderhası kayıp. Bak.
Simay ve Güray konuşun.
Güya mı?
Ben de seçtim.
Ben de Ema'da oy veriyorum.
Ya yazıklar.
Ejderhamızı geri isteriz.
Poyraz Kayra siz?
Ya.
Biz ona verdik. Sen kimsin be?
Yazıklar olsun be.
Yürü be.
Herkesin arasında dışlandım.
İşte bu, işte bu ya, yaşasın.
Herkesin arasında tek kaldım. Vermiyorum
E F T par
Bu yolda yalnızsın
ejderhayı.
E F T paranızı hak ediyorsunuz çocuklar.
Burak'a.
Bizden haksız bir şekilde çalmış olduğu ejderha yumurtası ve tabii ki de onu büyütüp kafese sokmasıdır. Hapis ettiğin her ejderha için ayrı ayrı yargılanacaksın. Fakat bugün kendi kendine yarışmalar yapıp yarışmaların ödüllerini kendin çalmak suretiyle almış olmandan dolayı yargılanıyorsun Burak'a.
Hakime
Kabul etmiyorum. Hiç hiçbirisini kabul etmiyorum. Yorumlarda en çok
Şahitlerimiz Bahri,
Şahidim.
Ben de şahidim, yumurtamızı çaldı.
Bahar, evet, Güray,
Şahidim, şahidim yumurtayı çaldı.
Simay,
Güzel bir şey verirsen bence şahitlikte anlaşabilirim.
kes lan.
Simay!
bu kızın oyunu parayla satın almışsınız. Ben de vereyim
Hayır
Bu
Simay.
asla.
köyde parayla satın alamayacağım bir şey yok zaten. Canuçuklar bile aldılar. Yerimize geçiyoruz ve yargıya başlıyoruz. Öncelikle Burak, bu yapmış olduğun ayıptan ötürü o elindeki ejderhayı yarışmanın kazananı olan Bahri ve Bahar ikilisine vermek zorundasın. Bunu hiçbir şey
Vermiyorum, o benim ejderham.
Ejderhamızı istiyoruz.
demek vermiyorsun.
Ver. Gecenin ışığı benim.
Ne zaman senin ejderhan oldu? Yuuu.
Gecenin ışığı benim. Ve bunu benim hakkım olduğunu bir şekilde size ispatlarım. Bahri veya Bahar veya ikisi karşıma gelsin. Düello yapmak istiyorum.
Yerlerinize geçin.
Ben düello istiyorum.
Bahar ben kapışayım, izin ver.
Oo, mahkeme salonunda düello teklif etmek ha?
Bence de bunu sen yapmalısın. Ejder...
Evet.
Vay be.
Bahri ejderhamızı al ve gel.
Bahar, Bahri, bu düelloyu kabul etmek istiyor musunuz yoksa bunu normal yollardan mı çözelim, mahkeme salonunda mı çözelim?
Tek şansımız bu.
Savaştan kaçamayız bu durumda.
Peki hanginiz savaşmak istiyor?
Kabul edelim gitsin. Ben savaşayım.
Bahri ile düelloyu kabul ediyor musun Burak'a?
Ediyorum.
Hiç şansı yok.
Edersin lan tabi.
Bakın beni getirdiniz buraya, bıraktınız. Yaptığınız gerçekten çok büyük bir ayıp. O yüzden efendim beni düel...
Burak'a, köyün temsilcileri olarak Bahri ve Bahar senin yüzüne tükürecek.
Evet. Ya ayıp ediyorsunuz. Bak o çocuk tükürmüyor, o çocuk direkt bana fırlatıyor.
Ve önemli bir detay daha var.
Bak o çocuk...
Bu işlemi gecenin öfkesinin ağzında yapacağız.
O! Ya
Çünkü sen onun evladını kafesledin.
kafeslemedim. Hakkım olanı aldım. Yarışma yaptık ve
Kafesledin.
Hakkın olan mı?
hakkım olanı al... Ya bana atmayacaksın.
Bahri ve Bahar, tükürük başlasın.
Hayır arkadaşlar bakın ayıp ediyorsunuz. Yapmayın öyle bir şey.
Ejderhamızı geri ver.
Vermeyeceğim. Benimle birlikte kapışacaksın.
Hadi birazcık daha vurun.
Bu senin ilk cezan olacak Burak'a.
Ya Simay. Oh! Senin cezanı da senin cezanı da ben keseceğim, onu biliyorsun değil mi?
Düşürün Burak'ı.
Bak daha bir tane şey bile vuramıyorsunuz, <laughs> farkında mısınız?
Nasıl vuramıyoruz ya?
Eziksin. Oğlum çok eziksiniz ya.
Tükürük serbest çocuklar, hadi.
Hadi. Hadi oğlum, hala tüküremiyorlar. Ne oldu?
O önünden geçti.
Tükürüğünüz içinizde mi kaldı arkadaşlar? Ne oldu? Önümden de geçer, arkamdan da geçer. Simay bak.
Vur Burak'ı.
Arkadaşlar hadi hızlı olun ya.
Simay gel kurtar beni kızım. Simay atla ejderha.
Yo.
Simay bak e, bak e, çocuğu sana veririm Simay.
Domates fırlatın, evet evet domates fırlatın.
Simay çocuğu sana...
Yalan söylüyorsun.
Torunun olacak Simay.
Ya arkadaşlar ben bu kadar uzun süreceğini bilmiyordum ya.
<laughs> Hayır.
Nerede benim mızrak? Fuh.
Hayır öyle bir şey yok.
Oh!
<laughs> Vay, üstüme atıyor bu. Evet bak.
Lan lan. Beceriksizliğinizden ötürü tüm halkın aynı anda atmasına izin veriyorum.
<laughs> Abi yüzüme bile tükürmeyi başaramadınız be.
Tükürün!
Yemin ediyorum. Aa! Bunlar kırılıyor.
Aha,
Oğlum.
Tabii kırılıyor.
aha.
Siz.
Ne sandın Burak'a?
Ne bekliyordun?
Sadece bir tükürük mü olacak
Aa!
Düşürdüm.
sanmıştın?
Ben düşürdüm.
Aa!
İşte bu!
Siz var ya, yemin ediyorum sahtekar insanların önde gidenisiniz.
Düelloya hoş geldiniz. Bugün suçlular ve suçsuzlar arasında büyük bir çetrefilli savaş dönecek.
Seni buraya gömeceğim, gömeceğim. O ejderha benim artık, tamam mı?
Hop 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 hop. Saha içinde kavga yasak, beni aşağı
Kemiklerini kıracağım senin.
Aha.
indirtmeyin. İkinizi de hapse atarım ona göre.
Tamam, beni, beni sinir etme. Yemin ediyorum alır şunu kafana atarım, tamam mı?
O ne be?
Beni sinir etme.
Büyü kullanıyor, büyü kullanıyor.
Tamam mı? Büyü büyü ben büyücüyüm lan. Var mı diyeceğim?
Burak'a biraz daha devam edersen aforozun yakındır.
Ya, kim aforoz ediyor beni pardon? Ha, kim ediyor?
Ben.
Biz ne diyoruz?
Sen kimsin?
Biz ne diyoruz?
Sen kimsin?
Bari bari yerine geç, yerine geç, yerine geç.
Kemiklerini kıracağım.
O suçluyla daha fazla yakınlaşma. Arkadaşlar oyunu anlatıyorum hemen size. Çıkan creeper'ları voleybolmuş gibi top atarcasına birbirinizin alanına atıp patlatmaya çalışacaksınız.
Ha!
Eğer beş puan olursanız kazanırsınız. Hazırsanız arkanızdan voleybol çubuğunuzu alın.
beş puan da alacağım. Ejderha da benim olacak.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Nerede alacağız? Aldık. Yay ve okları alıyor.
Yoo.
Ya yeter yeter, atmayı bırakın. Tamam mı? Bırakın.
Oyuna müdahale etmeyin arkadaşlar.
Ağlayacaksan oynamayalım Buğra.
Oyuna müdahale etmeyin. Hazırsak çekin şalteri.
Hazırız.
Başlatın oyunu. Düello başlasın.
Bu arkadaş galiba ok ve yayını almadı.
Hadi Bahri.
Bana atmayacaksın rahatsız.
<laughs>
Teşekkür. Ah.
Aha.
Oo.
Creeper Burak'ın tarafında patladı ve
Patla. Bir.
Bir.
Bahri bir puanla öne geçti.
Ama bu adam
Yenisi gelsin.
Helal Bahri.
bu adam bu adam bana
Bahri.
Hayır.
atınca. Arkadaşlar amaç şu. Kendi alanımın dışında patlattırmaya çalışacağım onu. Hayır hayır sevgili Creeper.
Aha kırmızı oldu. Creeper Burak'a doğru gidiyor.
Sevgili Hayır.
Düello iki sıfır.
Patla.
Helal Bahri.
Hayır.
Yaparsın.
Yoo.
Bahri.
Atamıyor.
Hayır, hayır, hayır ya.
Bahri. Ha iki bir.
iki bir.
<laughs> Yaşasın kötülük, yaşasın kötülük, yaşasın. Hadi oğlum. Gecenin iş.
Bari adaleti sağlaman için bunu kazanman gerekiyor.
Bana ok atıyor bu. Ya bu adam bana...
üç bir.
Haksızlık var. Haksızlık var. Bu adam bana ok atıyor. Bu adam bana ok atıyor.
Hayır.
Aha üç iki.
Haklarından bahsediyorsun Buğra.
üç iki.
Ne diyorsun Bahar? Neredesin? Göremiyorum seni.
Yuu Burak yu.
Hadi Bahar.
Bahri yapabilirsin.
Hadi Bahri.
Yapacağım, yapacağım, yapacağım,
Uza
Oynat onu.
yapacağım.
Bahri Creeper'ın dibine girmesene.
Bahri. <laughs> Sibay bile anladı be Bahri.
Girmiyorum, girmiyorum. Dur, sakin ol.
Sibay bile anladı Bahri.
Hayır.
Aa!
Bahri üç üç oldu.
Hadi Bahri, hadi hadi hadi. Oh, al Bahriciğim. Al bakalım dördü.
Hayır.
Hop!
dört üç, Burak öne geçiyor.
Dört bir. Hadi Bahri, son golü atıyorum.
Hayır.
Ejderha benim olacak Bahri. O ejderha...
Hiçbir şey olamayacak.
Bahri, Bahriciğim. Bu ejderham benim olacak Bahri. Bu benim ejderham Bahri.
Yaklaşsana, yaklaşsana ona hadi. Yaklaş, hadi
dört
Hadi sen,
yaklaş.
üç.
sen yaklaşsana Bahri.
Ne oldu Buğra?
<chuckles>
Korktun mu?
Korktum Bahar.
Aa, Burak'a.
Ne oldu? Ejderhan mı kaybetti?
Burak orada ölmesi bile sana puan yazar.
E, umurumda değil ki. Şu an ölmüyor ki. İyileştirme oku atıyorum. O şu an iyileşiyor. Gel hayatım.
Yaklaş, uzaklaş onu. Hadi uzaklaştır onu.
Gel hayatım. Gel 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 gel. Babana gel. Babana gel. Baban şimdi pas attı ve seni karşı tarafa attı.
Atamadı.
Gel oğlum.
Atamıyor.
Sus be, sus be, sus.
Bahri taktiksel, Bahri taktiksel oyna.
Bahri.
Hakem, hey!
Hadi Bahri.
Ben hakem değilim. Ben en iyi
Sen
Hadi, hadi.
yargıçım.
Hadi.
yargıçsan adaleti sağla. Tamam mı? Adaleti sağla.
Adaleti sağlıyorum. Bahri yürü be koçum.
Dur, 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 dur. Gidiyor, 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 gitti.
Aa!
dört dört.
Yes.
Dört dört alan kazanır. Hadi Bahri.
Hadi Bahri.
Son Creeper. Burak'ın tarafında patlayacak mı acaba?
Hadi, hadi.
Burak'a kaçıyor.
Hadi gel, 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 gel.
Bahri muhteşem okladı. Burak'ı da okluyor. Burak'ı Creeper'a yaklaştırıyor.
<laughs>
Creeper Burak'a doğru gidiyor. Creeper patlayacak mı?
Creeper Bahri
İşte
Oho!
kazandı.
Helal be.
Yumurtamı ver. Yumurtamı ver. Hayır, kırıp kaçıyor, kırıp kaçıyor.
kaçmaya çalışıyor muhafızlar.
Kaçmaya çalışıyor. Tutun. Kafes koyun, kafes koyun. Koy kafesi.
Geçemez. Ne vuruyorsun adama?
Öldürme, öldürme, öldürme.
Çıkamaz artık.
Kafesi koy. Altına kafes koy, kaçıyor. Nasıl kaçamaz? Ejderhasına bindi.
Gel buraya gel.
Alın adamı.
Ejderhasına saldırın.
Hayır!
Saldırmayın ejderhasına, öldürmeyin ejderhasını.
Ejderhama saldırmanıza izin verme.
Ah, beni öldürdü.
<laughs> Güle güle. Ejderhamı size mahvediyor.
Burak'a.
Aha.
Bu köyden kovulmuş bulunmaktasın.
Kovalıyorum.
Aranıyorsun artık.
Aranmıyorum ben, asla aranmam, arattırırım kendime. Ben asla arama, arattırmaz.
Mızıkçı.
Ulan Sibay! Sibay git burada.
Nerede o?
Burak.
Sibay asla.
Neredesin ha? Yardım edelim.
Hangarda hangarda.
Hangarda mı?
Ha.
Suya atladı.
Yürüyün hangara, yürüyün.
Ya Burak'a, burası dünyanın en adaletli adası. Burası Berk Adası. Biz hakkımızı söke söke alırız burada. Bir daha sakın kaçmaya çalışma.
Fark et.
Zaten biz seni kovacağız, az kaldı.
Kaçamaz da, kafesler dışarıda. Hazır.
Lan ne yapıyor? Hala ok çekiyorlar ya. Nasıl adalet bu ya?
Burada mahkeme salonunda benim
Pardon, alışkanlık olmuş.
Hop.
Pardon, pardon hakim bey.
dışında kimse şiddet uygulayamaz.
Hakim bey pardon. Hakim bey pardon.
Duydun mu beni?
Hakim bey tamam, pardon, pardon.
Gardiyanım ben.
Çık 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 kenara çık. Hakkınız olanı size teslim ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, o benim hakkımdı. O benim evladım.
Senin hakkın hakkın değildi. Otur oturduğun yerde anlatacaklarımı dinleyeceksiniz.
Pardon, pardon.
Ve mahkeme bir karara varmıştır.
Bak elime.
Ne karar da verdin işte.
Burak'a, eğer
Daha ne kararı?
Sus sen.
buradan kovulmak istemiyorsan, bu adadan aforoz edilmek istemiyorsan büyük bir başarı elde etmen gerekiyor. Ve bu başarıya biz karar verdik.
Nedir?
Berk Adası'nın simgesi olan Barako'nun taşlaştırılmış heykelini getireceksin.
Ya bir şey diyeceğim.
Woohoo!
Bize kendini kanıtlayacaksın.
Yaptım.
Oğlum.
Kanıtla bize kendini.
Tamam oğlum, sakin ol.
He?
Bu kadar bu kadar gaza geleceğinizi bilmiyordum arkadaşlar.
Burası mahkeme salonu. Alo, bu kadar elektriğim var.
Bakın öyle elinizden elinizden bir şey çıkarmaya benzemez. Biz de çıkar...
Burada benim dışımda kimse şiddet uygulayamaz dedim.
Hop.
Sen kimsin de pardon da şiddet uygulayamıyoruz. Tamam.
Poyraz tuzakları koydun mu? Tuzakları koydun mu?
Burak'a gel benimle.
Hazır hazır.
Kaçmasın.
Benimle gel.
Aa!
Simay'ı katletti.
Hem de mahkeme salonu.
Mahkeme binasında.
Mahkeme bina. Gel benim.
Bir, bir dakika.
Yakalayın muhafızlar, getirin onu.
Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika.
Ama.
Taşlaştırma görevim vardı değil mi? Ben hemen gidiyorum.
Getirin onu. Halkım. Bu
Ha, hayır ya hayır.
Gir içeri.
Hayır.
bu adam cezasız kalmayacak, merak etmeyin.
<laughs> Oğlum. Biz Vikingiz. Biz bu kadar gelişmedik.
Gir içeri.
Bir dakika.
Gir.
Adaleti sağladık. Ben gittim ejderhayı verdim. Hatta gecenin ışığını görmek istiyorum. Şu kafesten bir çıkartın da çalamam. Bir görelim.
Burak'a, Burak'a beni dinle.
Al görebiliyorsan.
Nerede?
Karar verilmiştir.
Nerede?
Burada. Kapıda.
Evladım. Arkadaşlar o benim evladımdı.
Ya şuna bak.
Pardon, nereden evladın? Nereden evladın oluyor?
Senin evladın değil.
Bir okşayalım.
Ya size itaat etmeyecek o.
Görüş saati bitti. Çık dışarı. Çık. Çık.
Ya arkadaşlar.
Tamam,
Hakim Bey.
Biz niye kovulduk?
orada bekle, orada bekle.
Ha.
Karar verilmiştir. Yaz kızım. Burak'ın Berk Adası için büyük bir görev üstlenmesi, hapisten çıkarılması ve Barako'nun taşlaştırılmış heykelini bize getirerek suçlamaların düşürülmesine karar verilmiştir. Ek olaraktan bir daha hiçbir ejderhayı kafese atmaması kural olarak notlara geçirilmiştir.
Tamam hapisten çıkartın getireyim.
Burak'a şartla tahliye edilmiştir. Çıkarın onu.
Ya çıkarın işte, adalet yerini buldu. Adalet budur arkadaşlar. Hadi kendiniz.
Bir daha hiçbir ejderhayı hapse atmayacaksın. Attığın takdirde ağırlaştırılmış hapis.
Aa!
Allah'ım.
<laughs> Ya!
Bir insan bu kadar mı hızlı hapse düşer ya?
Enayi.
Ya hayır ya. Ya arkadaşlar ben
Adalet bu kadar hızlı yerini bulamazdı gerçekten.
Ya işte.
Bence de bence de.
Adaletin sopası yoktur.
Adaletin hapsi var, sopası yok. Onu ben de fark etti.
Çıkar. Oğlum çıkartın lan buradan, daha değildir.
Ayıp ediyorsunuz. Yapmayın. Açın lütfen, rica ediyorum.
Evet aç aç aç.
En azından bu enayiye de zor görev kitledik.
<laughs>
Ha, onu, onu kim dedi?
Sen kimsin?
Kayra veya
Günlerden
Hayırdır?
Poyraz susun.
biri.
Hayırdır?
Arkadaşlar bence çok büyük konuşmayın.
Hayda.
Hani bir yerlerde bir şeyiniz vardır. Belki biz de biliyoruzdur.
Evet evet maaşınız kesilecek çünkü.
Yo, sen bugün yatırdın bizim maaşımızı.
Hapse atın!
Arkadaşlar benim görevim vardı. Ben göreve gidiyorum.
<laughs> Ya var ya, dua et benim gibi e, yufka kalpli, yufka yürekli bir yargıcın var yani.
<laughs> Ve sizce görevi yapmalı mıyım arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. F on üç kanalında yüklediğimiz Minecraft okulu videosunu izlemediyseniz hala ekranda, lütfen gidip izleyin. Çok güzel video oldu. Tamam.